Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimize hamdolsun, Peygamberimize salat ve selam olsun, al ve ashabına, şehitlerimize, alimlerimize, gazilerimize salat ve selam olsun. Bizleri dinleyen kardeşlerimize selam olsun. Bugün kısa videomuzda istişare yapıyor muyuz? Özellikle de ailemizle konuşuyor muyuz? Burayı konuşacağız. Evet, istişare danışmak, fikir almak, bir konuyu ehliyle konuşmak anlamına geliyor. Bizler de aile içerisinde istişareler yapıyor muyuz? Yani evimizi, eşimizi, çocuklarımızı ilgilendiren meselelerde, hatta kendi hayatımızı sadece bizi ilgilendireceğini düşündüğümüz meseleleri dahi onların fikirlerini sorabiliyor muyuz? Önümüze gelen herkese her şeyi sorduğumuz yerde ailemizi yok saymak olmaz. Olmamalı. Bizler evimizi ilgilendiren meselelerde, çocuklarımızı ilgilendiren meselelerde ataerkil bir yapıya sahibiz diyerekten çocuklarımıza fikirlerini sormadan onları bir okula yazdırmak, onlara elbiseler almak, onlara eşya almak ya da yiyecek giyecek almak doğru değil. Ne yapalım? İstişare edelim. Evin hanımıyla, yani İçişleri Bakanı'yla evin işlerini istişare edelim. Yine çocuklarımız, bizim göz aydınlığımız, evimizin nuru, Cenab-ı Hakk'ın bize emanet olan çocuklarımızla onları ilgilendiren sosyal faaliyetlerde, eğitim hayatlarında, alışverişlerinde oturup konuşalım. Aslında onları küçük yaştan itibaren önemsememiz onlarla konuşmaya bağlıdır. üç dört yaşında bir çocuğumuz var diyelim. Onunla konuşup onun da fikrini aldığımızda ailesinin kendisine karşı göstermiş olduğu bu nezaket ve saygıdan dolayı çocuk kendisine dikkat edecek. Daha sonra sizinle istişare etmeden hiçbir şeye karar vermeyecektir. Küçük yaşlardan itibaren verdiğimiz değerle büyüyen çocuklar toplum içerisinde büyük değer haline gelecektir. O zaman biz küçük falan demeden çocuklarımızla istişare edeceğiz. Hanımımızla istişare edeceğiz. Ya onlar ne bilir ki bu meseleyi, zaten çok bir yere çıkmıyorlar. Neyi gördüler ki demeyeceğiz. İnsanlar artık teknoloji çağında, iletişim çağında yaşıyorlar. Birçok şeyi küçük yaşlardan itibaren öğreniyorlar. Aslında bu çok tasvip ettiğimiz bir şey olmamakla beraber yapacak bir şey yok. Çağın gereği insanlar çok hızlı bir şekilde öğreniyorlar. Belki de bilmemesi gereken şeyleri dahi öğreniyorlar. Onun için ya istişare ettiğimizde bu çocuktan ne fikir alabilirim ki diye düşünmeyin. Bazen çocuklar öyle cümleler kullanıyorlar ki bizim aklımıza gelmeyecek şeyler. Zaten istişarenin anlamı nedir? Bizim bilmediğimiz, unuttuğumuz ya da yanlış yapabileceğimiz bir şeylerin bilenler tarafından düzeltilmesi değil midir? İstişare sadece büyüklerle yapılmaz. Bazen istişare küçüklerle yapılır. Hele hele küçükleri ilgilendiren meseleleri büyüklerle istişare etmek olaya büyük bir bakışı gerçekleştirir. O büyük bakıştan da küçükler rahatsız olabilir. Yani bazen çocukların bakışıyla dünyaya bakmak gerekir. Onun için onlarla istişare ettiğimizde kazanacağız. Zaten istişare Allah'ın emri değil mi? Onların işleri aralarında istişare iledir demiyor mu Rabbimiz? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu bize uygulamalı olarak göstermiyor mu? Bedir, Uhud, Hendek, Hudeybiye birçok alanlarda Peygamberimiz istişareyle hareket etmedi mi? Hatta ve hatta ezanın okunmasında dahi Peygamberimiz sahabe efendilerimizle görüştü. Daha sonrasında ilham yoluyla, rüya yoluyla ezan belirlendi Rabbimiz tarafından. Peki şöyle düşünelim biz.
Çocuklarımızla, yavrularımızla biz bunu konuşmazsak neler olur? Sonuçları nasıl karşılanır? İstişare etmediğimiz konularda çocuklarımızın başına gelecek sorunlar ya da sıkıntılar artık baba ya da anneyi suçlama yoluna gidecektir. Siz bize sormadınız ki karşılığı verilecektir. Peki siz onlara sorar ve istişare ederseniz ne kazanırsınız? Çocuklar artık evet anneciğim, evet babacığım, sen bu konuyu bize sormuştun, biz de böyle karar vermiştik. Sonucu artık negatif de olsa, yani kötü de olsa katlanacağız. İnşallah bu hususta bizi sabredenlerden bulacaksınız cümlelerini karşılaşabiliriz. Zaten biz çocuklarla istişare ettiğimiz zaman, biz ailemizle istişare ettiğimiz zaman sonuca birlikte omuz vereceğiz demektir. İyi veya kötü. Ama istişare etmediğimiz sürece sonucu sadece bizler katlanmak zorunda kalırız. Evet, istişarenin faydaları, zararları aslında uyguladıkça daha çok ortaya çıkar. Sözle anlatılan istişare yerine davranışlarla yapılmış istişarelerin sonuçları çok daha önemli olacaktır. İnşallah ailesini önemseyen, eşini, dostunu önemseyen, komşusunu, akrabasını önemseyen ve onlarla istişare eden bir toplum oluştuğunda hatalar, kusurlar daha da aza inecektir. Şikayetlerimiz azalacaktır ve daha çok ileriye güvenle bakmaya sebep olacaktır. Rabbim inşallah hayırlarla istişare etmeyi, hayırlı kararlar almayı, hayırla uygulamayı hepimize nasip eylesin.